Merhaba sevgili akrepler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Umarım hepinizin moralleri yerindedir. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizler için tekrardan videolarıma başladım. Çok yoğun bakımlar ve sağlıksal sorunlarından dolayı can dostlarım bir türlü video yapamadım. Ama şimdi inşallah devamlı bir şekilde videolarımı yapacağım. Yeter ki sizlerden tek bir destek bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde can dostlarım. Videolarıma yeniden gelenlere videolarıma abone olun. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve lütfen sevgili abonelerim, benim videolarımı beğeni atmayı unutmayın. Tek bir tıkla beğeni yapabilirsiniz. Bu çünkü emeklerimin karşılığı can dostum. Yani burada bir ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Hemen 2 saniyelik bir vaktinizi alacak. Ve ben sizden tek ricam bu güzel yorumlar ve beğeniler çoğaldıkça arkadaşlar ben de daha çok video paylaşacağım. Son dönemlerde böyle bir görüntülenmeler de az olmuştu ve beğeniler de, o yüzden de birazcık da bu sebepten dolayı da videolar yapmadım tabii ki de, onu da söylemem gerekiyor. Ama sizlerden destek bekliyorum. Eğer destek olursanız ben de sizlere devamlı video atacağım. Ve özelden bakım yaptırmak istiyorsanız bana WhatsApp iletişim numaram YouTube kanalımda açıklama kısmında yazıyor. Evet, şimdi sizin için daha fazla konuşmayacağım ve kartlarımızı konuşturalım. Evet sevgili akrepler, bakalım sizleri neler bekliyor olacak ve size aşk kartlarımdan da bakacağım ve bakalım burada aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? İki tane kart aldım zannettim. Ve bakalım burada. Evet arkadaşlar, ben bakımlarımda her zaman açık konuşurum. İyi veya kötü. Yani ben hissettiklerimi söylerim. Yani ne çıkarsa bunları sizlere dile getiriyorum. Olumlu da olumsuzu da aldım, kabul ettim diyeceksiniz. Olumsuzlukları evrene göndereceksiniz arkadaşlar. Bir de birebir bakım olmadığı için sizlere uymayabilir. Herkese daha doğrusu uymayabilir arkadaşlar. Dediğim gibi özel gibi değil. Özelden ulaşırsanız ben size detaylı bakacağım. Evet.
Tüm akrep burçlarının aklındaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Akreplerin aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Tüm akreplerin akıllarındaki kişilerinin bakalım düşüncelerini alalım. Onları da şöyle bir koyduk mu? Evet can dostum. Evet, başlayalım arkadaşlar. Sevgili akrepler, öncelikle ailevi konularınızın çok gündemde olacağını görüyorum. Ve bu ailevi konular açıkçası bir otoriter bir insandan, bir baba, bir amca figürü bir insandan size bazı destekler geliyor. Ve bu destekler geldikçe siz bazı adımlar atacaksınız. Uzun zamandan beri bir mücadele peşindesin. İş arıyorum, olmuyor. Yani para kazanmak istiyorum, olmuyor. Ya artık bir şeylerin yoluna girsin istiyorum, olmuyor. Yani bende bir engel mi var? Neden olmuyor? Yani birazcık bazı akrepler özellikle ailelerinizden bir şeyleri danışmanız ve büyüklerinizin sözünü dinleyerek hareket etmeniz sizin için en uygunu olacak diye düşünüyorum. Ve burada bir erkeğin, yaşça büyük bir erkeğin sizlere bazı iş konularında ve parasal konularında yardımcı olacağını da görüyorum. Ve güç senin yanında olacak. Ve inşallah bütün ne kadar sorunların varsa bunları hepsini artık bitiriyorsun. Şans gelecek ayağınıza bu Kasım ayında ve bu şansları bence değerlendirmeniz gerekecek. Onu da söyleyeyim size. Bu şansları yapın. Bunları değerlendirin. Çok büyük zirvelere doğru ulaşacaksınız. Uzun zamandan beri bir aşk için mücadele ediyorum. Bir iş için mücadele ediyorum. Olmuyor. Olacak arkadaşlar. Kasım ayında çok güzel müjdeli haberler size ulaşacak. Ve gördüğüm kadarıyla uzun zamandan beri ne için mücadele veriyorsan bu mücadelenin başarıları yakında size geliyor. Yani istediğiniz zirveye ulaşacaksınız. Onu diyeyim size. Ve hastalıkla mücadele edenler de inşallah hayırlı haberler artık alacaklar ve inşallah bazı düzelmeler olacak.
Bir de bazı akreplerde yolunda, ben az önce onu dile getirecektim ki yine de kartımız zaten çıktı. Bazı akreplerde nasıl işte ailelerinden destek alması gerekiyorsa bazı akreplerin de üstünüzdeki negatif enerjileri kaldırın arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandan beri, belki 5 ay, belki 6 ay, belki 7 aydan beri iş arıyorsun, bulamıyorsun. Maddi sıkıntıların var, üstünde ağırlıkların var, aşk hayatın iyi gitmiyor. Aile hayatında bir karmaşa içindesin. Sen bunu neden olduğunu hiç fark edemiyor musun? Üstündeki negatiflerden, yani bu negatif enerji dediğimiz zaman şimdi tabii ki de bu birebir bakım olmadığı için hepiniz aynı şeyi söyleyemem. Bazılarınız da arkadaşlar, yani birisi tarafından maalesef ki istemesek de bir büyü yapıp bu şeyleri, kötü şeyleri yaşıyorsunuz. Bazılarını da nazar ve göz fesatlıktan dolayı da üstünüzde bu oluyor. İşleriniz her şey tıkır tıkır giderken birdenbire bunlar oluyor. Bu da hem sizin kısmetinizi kapıyor hem de negatif enerjilerden dolayı kaynaklandığını görüyorum. Ve gidiyorsun ama nereye gittiğini bilmiyorsun arkadaşım yani. Olacak diyorsun elbette ki. Yani olacak, inanıyorum olacak ama eğer bazı şeyleri bile bile de hani bu negatif enerjiler var, bunu da devam ettirme. Yani bir enerji temizliği yapılması için bir uyarıdır. Ve o yüzden de senin burada kararsızsın, gidiyorum nereye gittiğimi bilmiyorum diyorsun. Dediğim gibi bir enerji temizliği yapılması gerekiyor. Bir kişiye çok sevdalı olan birileri var. Yani seviyorum, istiyorum, aşığım ama ilişkimizde hep karmaşalar var. Yani bu ilişki bizi nereye götürecek? Ya bağlandım ona, bağlandım. Hani birisi bir aşk büyüsü sanki yaptırmış gibi ben bu kişiye bağlandım, kopamıyorum ondan. Ne yapsam da kopamıyorum. Bir bakıyorum ilişkimiz dört dörtlük gidiyor. Bir bakıyorum adam bana ya da kadın bana ters tepki veriyor. Neden oluyor? Yani her iki tarafında mücadelesi olması gerekiyor. Yani bir de o kişiye karşı bazı hani tripli falan davranıyorsanız bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. İlişki aslında sizi nereye götüreceğini de bilmiyorsunuz. Eğer mutsuzsanız da ayrılmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bakıyorsanız ki bu kişi sizi seviyor, bunu biliyorsanız yolunuza devam edeceksiniz ama bu artık ilişkiyi bir yerlere getirmeye başlasanız iyi olur.
Kararsızsınız bazı konularda. Gerçekten kararsızsın sanki ne yapacağını bilmiyorsun ama çok büyük bir aydınlık geliyor arkadaşlar. Bu Kasım ayı sizin için inşallah özellikle huzurlu olmanızı ve iş konularında birazcık hafifleyeceğinizi de görüyorum. Özellikle burada bazılarının aklınızdaki kişi ilişkiyi hep bitirmeye çalışıyor ama siz hala o kişinin peşinde oluyorsunuz. Çünkü siz hala geçmişi düşünüyorsunuz. Geçmişte bu kişiyle çok güzel bir ilişki yaşamışsınız ama bakıyorsunuz artık bu kişiden fayda yok. Yani bırakın artık. Zaten o kişi gün gelecek sizi zaten mum yakıp da arayacak siz ama yani yeter, onun peşinden artık koşma. Yani hep kararlarını değiştiriyor. Hep kararsızım. Hep emin değilim. Ondan sonra bir arıyor. Ben seni seviyorum. Yani bu çocuk oyuncağı gibi bir şey olmuş. Anladın mı? O yüzden de artık geçmişe değil geleceğe odaklanman gerekiyor. Çünkü geleceğin de çok güzel büyük bir aydınlık olacak. Ve bir de burada geçmiş dönemde kaçırdığınız teklifler de sizin ayağınıza tekrardan gelecek. Bazılarına yeni aşklar görülüyor burada. Ama bazılarına da tamamen bence bu ayrılığı kendiniz seçtiyseniz bu ayrılıkta olacak görüyorum. Ve yakın zamanlarda ayrılık yaşayanların da tekrardan o kişi size geri dönecek ama bunun bir faydası inşallah olur. Gerçekten inşallah olur. Ama gördüğüm kadarıyla o kişi size dönecek dönmesine ama yani yine de sizin bileceğiniz. Evet, dediğim gibi burada bir geleceğe odaklanmanız gerekiyor. Geleceğinizde yakın zamanlarda güzel fırsatlar önünüze gelecek. Kaçırdığınız iş fırsatları da sizin tekrardan ayağınıza gelecek. Bazıları iş hayatında ayrılıklar yaşayacak ama bu ayrılıklar aslında sizin yeni bir kapıyı açmanız anlamına da gelecek aynı zamanda. Çünkü istediğiniz bir zirveye ulaşacaksınız demiştim. Evet. Bakalım bakalım burada aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Şöyle 5 tane kart seçtim. Artık herkes kendine uyanı alması gerekiyor. İçindeki savaşı harekete geçiriyor aklındaki kişi. Sizin için savaşmaya ve aşk korkusunun üstünden gelmeye hazırlanıyor. Bazılarında artık aklınızdaki kişi görüyor sizi. Artık yapamayacağız. Hani ben artık bu kadınsız yapamayacağım, edemeyeceğim. Ben harekete geçmeye başlayacağım. Ben senin için bir mücadele vermeye çalışacağım diyen aklınızdaki kişi. Bir de burada bir kaybedilen bir savaş, sanki rakibinize karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz. Kendinizi küçültmeyin. Onların seviyesini de değil, kendi seviyenizde oynayın.
Aklınızdaki kişinin bazılarının hayatında birileri varsa ya da yasak ilişki yaşayanlar varsa bence o kişinin yanındaki insan sizinle rekabete girmeye çalışacaktır. İletişim halinde olacaksınız. Bazı konuşmalar yapacaksınız ama bence onun seviyesine inmeyin. Siz kendi seviyenizden devam edin. Çünkü siz kazançlı olacaksınız da görüyorum. Ve burada ikiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar bu aşk bir savaş olmaya devam edecek. Evet, yani ben az önce de dedim zaten. Yani her iki tarafta bazen bir çocuksu tavırlar yapılıyor. Yani bir mücadele veriyorsunuz ama o mücadeleyi de her iki tarafta yapmıyor. Yani hep bir savaş içindesiniz. Bir zeka savaşı resmen veriyorsunuz görüyorum size. Ama birazcık kendinizi toparlayana kadar lütfen bu ilişkiyi biriniz alttan almasını tavsiye ediyorum. Yeni bir bakış açısı kazandı. Artık kendi toksik davranışlarıyla sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor. Ve bazı burada yani ikilemlerde kalan ilişki, yani burada ne demiştik? İlişkide bağlanmışsın ama nereye gittiğini bilmiyorsun. Yani bir savaş içindesin, ne yaptığını da bilmiyorsun. Ama burada bu kişi seni ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını da farkında görüyorum. Ve ikiz alevi kartı, sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor ve bazı aşklarda da aklınızdaki kişi sizi zaten seviyor, zaten istiyor. O yüzden de demin ne dedim? Ya bu ilişkiyi bitireceksiniz ya da bu ilişki için bir mücadele verip sonunda bu bir kazançlı olacaksınız bu ilişkide. Evet ve parasal konularında da burada evet elinize geçecek olan paralar var ama birazcık onuna kadar daha sabredin. Ondan sonra parasal konularınız da çok daha iyi yere gelecektir. Umarım can dostlarım hayırlısı olsun hakkınızda. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.